Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte 1. Lige çıkma mücadeleleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar daha öncesinde bir kereliğine 1. Lige çıkmıştık ve 1. Lig maçlarını güzel bir şekilde oynamıştık. Ama artık arkadaşlar bizim tekrardan hani böyle coins kasmak için gir çık yapıyorduk. Artık o da olmadığına göre arkadaşlar üstlüklere doğru tırmanmaya devam. Bugün iki tane maçım kaldı. 6 galibiyet, 2 mağlubiyetim var. Buradan elde edeceğim bir galibiyet ne demek oluyor arkadaşlar? Benim 1. Lige tekrardan çıkmam anlamına geliyor. Öncelikle bu videoyu beğendiysen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsun. Bakalım kankam nasılız? Şanslı mıyız değil miyiz? Hep birlikte bu maçta test edeceğiz. Ronaldo Messi'mi oyuna aldım. Bir galibiyete ihtiyacım var üst lige çıkabilmem için. İki maç oynayacağız. Umarım beni zorlamayacak bir şeyler olur. Evet, rakibimiz geldi. Değişik bir sistemle geldi. İlk kez görüyorum. Bir tane kardeşim demiş ki abi maçlarını heyecanla anlatsana. Tamam kardeşim. Hepsini heyecanla anlatacağım inşallah. Fabinho ile başladık ve Sranta taktiğimizi yaptık. Kaleci çıkmasa iyi olurdu ama kaleci çıktı. Van Dijk, Hakimi bomboşuz. Messi orta sahadan bir gol mü? Abi üstten dışarıda, yani bu kadar da şanssızlık olamaz. Biraz daha iyi ayarlamam gerekiyordu. Oblak. Üçlü defans arkadaşlar çok sık karşılaştığım bir şey değil. Özellikle de üstlüklerde. Fakat dikkatimden kaçmıyor. Eğer üstlüklerde oynuyorsa bu rakip bayağı iyidir. Yani üstlüklerde 3. 3 defans oynuyorsanız acayip iyisinizdir. Cancelo, Ronaldo tehlikeli geldi. Lionel Messi hata yapar mı? Diaz kaleci son anda. Kaleci son anda değişik bir taktik uyguladı. Luka Modric iyi ortalar. Gene kaleci abi bir şey söyleyeyim mi? İki kere üst üste de gol atmaya çalışıyor. İyi de geliyor Luka Modric. Luka Modric. Yayın tam dışına Lionel Messi şut atacak. Gene kaleci Courtois. 3 tane pozisyon kurtardı Courtois. 3 adet, bir de değil. Gene Allah Allah. Lionel Messi. Çocuğun bu taktiği işe yarıyor. Van Dijk maalesef golü yedik abi, bir şey diyeyim mi? Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere artık golü yiyeceğimiz belliydi ve büyük hata yani orada Van Dijk nasıl müdahale edemedi anlamadım ama abi çocuk taktiği anlamış ya. Abi nasıl Van Dijk'a çıkaramadım bu topu, hayretler içerisindeyim. Haaland. Fabinho iyi noktaya, Lionel Messi'ye doğru. Abi Allah için yani bir galibiyete ihtiyacımız var ya, belki onu bulamayacağız. Salah. Abi Mbappe'ye doğru gönderdi. Mbappe. Mbappe iyi noktaya. Abi şaka gibi ya. 2-0 gerideyiz ve varlık bile ortaya koyamıyoruz. Çok ilginç. Hiçbir şekilde varlık bile ortaya koyamıyoruz. Bayağı hırpaladı bizi. Şu dakika itibariyle Luka Modric, Lionel Messi'ye doğru. Lionel Messi orta gol getirir. Messi, Haaland. Yapma abim, yapma abim. Luka Modric. Ve gene çıktı abi, gene çıktı. Salah.
Bayağı hırpaladı bizi. Van Dijk. Hakimi. Bu taktikle hiç, bu rakibe karşı hiç oynamadım bu taktikle arkadaşlar. Rakip çok seri paslaşıyor. Atağın yönünü de iyi değiştiriyor. Haaland. Hayda, kafayı yiyeceğim yemin ederim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Mbappe. İndirebilecek miyiz? İndirdik abi. Cancelo. Yok abi yok, şaka gibi. Yani oyunun kurgusunda bile yokuz. Oyunun kurgusunda bile yokuz arkadaşlar. Yani çok ilginç. Çok seri paslaşıyor. C sahasına inanılmaz erken giriyor. Öyle böyle değil. Lionel Messi şut deneyecekti, olmadı. İlk yarı bitti. 2-0 gerideyiz abi. 2-0 gerideyiz ve çok acayip bir oyun kurgusu. Son iki maçını da kaybetmişti galiba ya da bilmiyorum. Ama bu taktik işe yaramadı arkadaşlar. Hem de hiç işe yaramadı. Şöyle bir şey deneyeceğiz abi. Biraz daha ikili. Bakalım çok bir şey değişecek mi? Araujo. Taktiği yaptı. 3-0. Yani inanılır gibi değil arkadaşlar. Santra taktiğinden de gol yedik. Skor 3-0'a geldi. Baya baya hırpaladı bizi yani. Baya baya hırpaladı. Haaland. Çocuk fena ya. İnanılmaz hatta. Ronaldo gene kaçırdık abi, bir şey diyeceğim. Top ayağıma değmiyor bile ya. Şaka gibi. Modric. Messi aldık abi. Top var ya, hiçbir şekilde kullanamıyorum. Harry Kane. Abi birinci lige çıkma şansı ya. Vallahi başka bir şey değil. Allah Allah. Bir tane top yerine gitmez mi arkadaş? 4-0. Yani hiçbir şey demiyorum. De Bruyne. Faul olması lazım, ona da yok. Araujo. 4 tane yedim abi. 4 tane. Ve ikinci ligde ben daha önce hiç bu kadar gol yediğimi hatırlamıyorum. Ronaldo. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Oyunda bir ne derler? Bir dakika, aklıma gelirse söyleyeceğim de. Şöyle iyi aklıma gelmiyor. Sürekli iyi oynarsınız ya. Ondan sonra kötü oynarsınız. Paslar baskı yapmaz. Bir şey yapmaz. Momentum, momentum. Abi şu an oyunda momentum var. Başka hiçbir şey değil. Harbi söylüyorum bunu. Bahane olarak algılamayın arkadaşlar. Oyunda şu an momentum var. Hiçbir oyuncum koşmuyor. Hiçbir oyuncum atak sergilemiyor. İlginç. 4-0 abi, yaşadığım en ağır mağlubiyet yani. İnanın yaşadığım en ağır mağlubiyet. Top ayağıma gelmiyor. Oyunu kullanamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Gerçekten çok aciz durumdayım. Daha önce bu kadar aciz bir şekilde oynadığımı da inanın hatırlamıyorum ya. Çok felaket. Ya felaket yani. Diyecek hiçbir şey yok. 4-0 gerideyiz abi. Bir de çıkma maçıydı güya. Van Dijk.
Luka Modric. Kaleci. Tek şutum. Oblak. Abi hiç oynayamadım ki. Baskı bile yapamadım. Yani rakip bildiğin beni tokat manyağı yaptı. Vinicius üstten dışarıda yok. Bu maç hiç bizlik olmadı arkadaşlar. Bu maç felaket kötü oynadık. Yani gerçekten felaket kötü oynadık abi. Hiç iyi oynamadık ya. Gerçekten hiç iyi oynamadık. Yani adam bildiğin bizi paramparça etti abi. Yani hiç varlık gösteremedim. Yani o kadar garip bir oyundu ki. Bari bir gol. İnanın diyecek hiçbir şey yok chat. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey. Yaşadığım en ağır mağlubiyetlerden bir tanesi. Çok ağır bir mağlubiyetti. Çok ağır bir mağlubiyetti. Yani bakar mısın? 9'da 9. Sahada yoktum ya. Bildiğin sahada yoktum. Abi çıkmak için son şans. Köprüden önceki son çıkış. Köprüden önceki son çıkış. Hayda. Son 5 maçın 4'ünü kazanmış. Biz de 5 maçın 3'ünü kazanmışız. Sky FC ile oynuyoruz. Abi şansımız bol olsun. Başka da diyecek bir şey yok. James Rodriguez. Kevin De Bruyne. Vinicius. Haaland. Vinicius. Çok iyi noktaya Cancelo. Cancelo ortaladı Haaland. Yes be. Yes be. Erling Haaland o kadar güzel kesti ki topu. Tam adresi 1-0. Sky FC'ye karşı abi muhakkak galip gelmemiz lazım. Hata yapma, hata yapma lütfen. De Bruyne iyi çıktık. Defans arkası Haaland'a doğru Haaland. Haaland, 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 Haaland. 2-0. İşte bu be. Erling Haaland bir de uzun top. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyi. Abi sakin olmamız lazım. Çok sakin hem de. Luka Modric. İyi noktaya. Biraz önceki mağlubiyetin acısını çıkarabilirdik. 2-0 öndeyiz. Gayet iyiyiz abi. Mbappe. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be. Ya biraz önceki tokadı yedikten sonra Icardi. Icardi'si var lan adamın. Abi tehlikeli geldi valla. Hakimi. Fabinho, Koulibaly. Çıktık mı? Çıktık abi. Müthiş hem de. Harika noktaya. Haaland kaleci. 3'te gelirse var ya. 3'te gelirse efsane olacak.
Abi defansif yaptım. Çünkü güvenemiyorum abi kontralara. Gol yiyebiliriz diye. Salah iyi kesti. Van Dijk. Direkt Haaland. Vur artık. Abi akıl alır gibi değil. İnanın akıl alır gibi değil. Vinicius. Salah. Çok iyi. İlk yarıyı iyi kapattık abi. 3'ü atmamız lazım ya. Topu tutamadık ki 2-0. Icardi. Messi tehlikeli geldi. Yemin ederim çok tehlikeli geldi. Bomboş kaldı orası. Yapma gözüm. Gol yiyorduk. Vallahi gol yiyorduk. 2-0 öndeyiz. Ya ilk yarıyı çok iyi kapattık açıkçası. Abi gönder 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 gelsin abi. Yes, ilk yarı 2-0. Bir de bunun ikinci yarısı var abi. Oğuz'a karşı oynuyoruz. Aa, ben de diyorum ki adamın nasıl Icardi'si var. 3'ü de atarsak çok rahatlayacağım ya. Salah alırsın. Çok iyisin. Gol gelir. Haaland gelmedi. Tuttuk. De Bruyne. Golün gelmesi lazımdı ya. Vallahi golün gelmesi lazımdı. Abi biz gene tedbiri elden bırakmayacağız tabii ki de. 3 gelirse biter. Vinicius gelmedi. Abi defansa koşturduk da o kadar boş kaldı ki. Yani defansif oynayıp kontra yenilmez ama ya. İnanın defansif oynayıp kontra yenilmez ya. Saçma bir şey. Bu pozisyonu muhakkak atlatmamız lazım arkadaşlar. Muhakkak atlatmamız lazım. Defansif de oynuyoruz. Yani akıl alır gibi değil ya. Defansif oynayıp bu kafayı nasıl vurdurabiliyorsun ya? Çok iyi nokta ya. Ya Gökhan. Ben hiçbir şey demiyorum. İnanın hiçbir şey demiyorum. Koulibaly. Bak gene oraya. Çok güzel. Tutar mıyız? Çok sıkıntılı maç. İnanın arkadaşlar. Acayip sıkıntılı maç. Yani nasıl bu maçın üstesinden geleceğim bilmiyorum ama çok zorlandığımı ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Öyle böyle değil gerçekten. Samimi şekilde söylüyorum. Çok zorlanıyorum. Ya, Oğuz'un gol bulmaması lazım abi. İyi aldık. Çok iyi çıktık. Ronaldo.
Gelmedi ki. Hata yaptık abi. Gene hata yaptık. Yani o pozisyonu iyi kullanmak varken neden böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Çok kritik pozisyon. Vurursa gol olabilir. Hiçbir şey demiyorum. Yani son dakikalar 1. lige çıkacağız. Ya çıkacağız abi ya çıkacağız. Casemiro tehlikeli geldi. Hadi dokun. Çok iyi noktaya. Müthiş. Gole gidiyoruz. Gökhan ne yaptın ya? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Top bizde. Harika. Müthiş. Lütfen bitir hakem. Çıkma maçımızdı ya. Yes be. Tekrardan birincilik be. Uf. Gerçekten çok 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 dayak yememe rağmen yükselmeyi başardık ya. Lig 1 ya. Tekrardan Lig 1 ya. Zorlandık ama değdi arkadaşlar. Gerçekten değdi. Şampiyon olmamız için 10 maçın 8'ini kazanmamız lazım. Yapar mıyız bilmiyorum ama bence güzel maçlar da ortaya koyduk. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.